Emeklilere maaş aralığına göre sağlanan promosyon ödemeleri ile ilgili Ağustos ayında da araştırmalar devam ediyor. Emekli promosyonu ödemelerine dair araştırmalar Ağustos ayında da hız kesmeden sürerken, emekli maaşlarına Temmuz ayında zam yapıldığı ve zamlı maaşlar da hesaplara yattığı için Ağustos ayı itibariyle emekli promosyonu ödemelerinde artış olup olmayacağı merak ediliyor. Emekli promosyonu kampanyaları çerçevesinde Ağustos ayında yapılacak ödemeler ile ilgili bankaların resmi internet sitelerinden bilgi verilirken, maaşını üç yıl boyunca aynı bankadan alacağın dair taahhüt veren emeklilere ne kadar promosyon sağlanacağı belli oldu. Ağustos iki bin yirmi üç Akbank Emekli Promosyonu. Ağustos ayının son gününe kadar devam edeceği belirtilen emekli promosyonu kampanyası çerçevesinde, emekli maaşını üç yıl boyunca Akbank'tan alacağına dair taahhüt veren kişilere maaş aralığına göre sağlanacak promosyon ödemeleri şu şekilde. üç bin beş yüz T L altında emekli maaşı alanlara, dört bin iki yüz T L. üç bin beş yüz T L yedi bin beş yüz T L arasında emekli maaşı alanlara, dört bin sekiz yüz elli T L. yedi bin beş yüz T L on bin T L arasında emekli maaşı alanlara, altı bin iki yüz elli T L. on bin T L ve üzerinde emekli maaşı alanlara, yedi bin T L. Akbank emeklilere özel çip para. S S K, Bağkur ve Emekli Sandığı emeklileri maaşlarını üç yıl boyunca Akbank'tan alacaklarına dair taahhüt vermeleri durumunda yedi bin T L seviyesine kadar promosyon getirisi elde ederek, Akbank emekliler için farklı fırsatlar da sunmaya devam ediyor. Akbank'ın açıklamasına göre, kampanya dönemi içerisinde, aktif Akbank bireysel kredi kartı olmayanlar veya ilk kez Axis veya Wings başvurusu yaparak onaylanan kartını teslim alanlar, on iki ay boyunca tek seferde veya toplamda her ay en az iki bin beş yüz T L harcama sözüne üç bin T L çip para alabilecekler. Emekli promosyonu başvurusu nasıl yapılır? Akbank tarafından yapılan açıklamaya göre, emekli promosyonu ve çip para fırsatı çerçevesinde emekliler on bin T L'ye varan ödül elde ederken, emekliler de söz konusu kampanyadan nasıl yararlanabileceklerine dair araştırmalar yapıyorlar. Akbank'ın resmi işlem kanalları üzerinden maaş taşıma ve promosyon başvurusunda bulunulabilir.